Merhabalar, nasılsınız bakalım? Bugün videolardan hep bahsediyordum her videomda. Apost döneceğiz. Nasıl döneceğiz? Toplam altılı geliyor, yani 12 saat döneceğiz geniye ile. Üstümüzde de 48 dakika var. İşte 12 saat 48 dakika gibi bir sürede döneceğiz. İtemleri biliyorsunuz. Her videomda söylüyorum zaten. Yine göstereyim ama. 9 Fabric set zaten olmazsa olmazlardandır biliyorsunuz Priest için, STR Priest için. Lil 2'lerimiz var dual. White Dragon Necklace VDN 2'miz var. SAS 2'miz var. Heros 2'miz var. Ve POV 3'ümüz var. O şekilde ilk burayı Ascalon'la temizleyeceğim. Ondan sonra Large Breaker yani MP Rec geçeceğim. 200 potumuz var. Buradan büyük ihtimal bir şey alamayacağız. Tatmin edici bir şey. Fakat çöp ve düşen potla idare edeceğiz. Yani düşen potu mesela 7K'ya satıp 5400'e yine DC Premium'u bize sağladığı DC Sundress olması lazım. Oradan 5400'e bu potlardan alabiliriz. Yani pot paramızı çıkartıyoruz. Nakit ne kadar birikecek bilmiyorum. 16.319 16 M paramız var. Hemen arşivimize bakalım. Arşivimizde de 62.783. Onu da hemen set makromuza kaybedelim. Yanlış olmasın, tekrar bakalım. 62.783. Şu şekilde buraya yazdım 8. satırda. Bir keselim bakalım ne düşecek, ne çıkacak, ne olacak. Burası biliyorsunuz Deru gibi çok kitler adamı. Şimdi çok yok galiba şeyimiz. Lighting'imiz 90. Yani idare bile etmez ama artık yapacağız bir şekil. Bakalım 12 saatte nasıl bir şey yapacağız. Şunları bir kapatalım. Görev isteyen falan oluyor. Bayağı sıkıntı ya. Geliyor, yok görev vardı. Şöyle vardı, böyle vardı. O yüzden kapatıyorum bunları. Evet. Başlayalım şuradan temizleyelim. Sonra geni ayarlarını gösterdikten sonra altılı geniyemizi yedikten sonra bakalım ne çıkacak. Hemen şunlar dediğim anda da kilitlenmezsin. Bayağı iyi vuruyorlar ha. Hemen keselim. Lan arkadaş böyle bir şey olmaz ya. Üstüne kit geliyor ya. Ay Allah. Hadi sinir bozucu bir slot aslında. İnşallah temizlersek.
Bundan anasını. Evet, geniyemizi başlatacağız şimdi. Bakalım şu pot birikecek dediğim gibi hiç kullanmayacağız. MP Rec'de zaten yani birazdan fark edersiniz. Manada olacak. Gene ayarlarımız şu şekilde. Atak Helis 1920'lik pot, manamız Allah kahretsin. Yılımız var. %60 recovery'miz var. %60'da. Atak range'imizi 20'ye çekelim. 20'de 6-0 zaten. Recovery'de potumuz %50. Manamız %40. Supportumuzda şunu çıkartalım. Bu şekilde dönelim bakalım ne elde edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Altılı gene yani 12 saat sonra görüşmek dileğiyle. Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Bugün dediğim gibi Apost döndük ama nasıl döndük? Bayağı döndük. 12 saatten fazla birazcık. 13 saat oldu galiba. Çünkü üstümüzde 46 dakika mı 48 dakika mı ne vardı? Bir de 16 dakika buradan harcamışız. Her türlü 13 saati bulduk. Evet. Bu 13 saatlik geniye de çünkü burada 6 tane vardı. 7 tane yani 7 tane vardı. Biz altılı yapacaktık. 7'sini birden götürdü. Çünkü uyuyakaldım. Evet, uyuyakaldım. Uyuyakaldım. Sonda zaten yatmışım. Çünkü RPR gelmiş. Mega Chamber'ın hepsini hüpletmiş amına koyayım. Geniyemiz bitti. Hammer'ımız bitti. Birazcık pot harcamış. Çünkü nasıl diyeyim size, bayağı 3 tane falan olunca MPR'de 3 tane falan doğunca heal kaldırmaktan atak yapamadı. Bir kere öyle kurtardım. Şimdi düşenleri müşenleri hepsini ben zaten ekranın şöyle altına falan bir notumu düşeceğim. Çıkan çöpleri göstermek istiyorum. Şimdi tek tek söylemeyeceğim. Şu şu kadar eder, bu bu kadar eder diye. Düşenler bunlar. Bayağı bir salamander atmış. Bunları artı 3 yapın falan diyorlar yorumlarda. Çok teşekkür ediyorum öneriler için de. Ben düşeni göstermek istiyorum. Yani şu an para kasılır mı kasılmaz mı hem onu göstermek istiyorum. O yüzden 3'e sallamıyorum. Yani bir de video uzamasını istiyorum. Ya da videodan önce yapar gelir falan. Yani bayağı uzun iş. O yüzden sadece gösteriyorum. Çıkan parayı da söyleyeceğim. Çıkan potu da yazacağım yani alta. Çıkan çöpleri de ekleyeceğim. Toplam ne kadar almışız göstereceğim. Şimdi şu çöpleri bir satalım. Çıkan parayı bir göstereyim size. Ondan sonra bilgileri sağ alta düşerim. Siz yorumlarda olumlu mu olumsuz mu onu belirtirsiniz. Şöyle tek tek satalım. Bunları not alacağım tabii ben. Videonun sonunda da koyacağım. Evet. Şu an hemen yazayım bunu mesela. 3M 563K 350 coins'i de var. Evet. Bu şekilde ilk partiyi satıyorum. Sattım. İkinci partiyi satıyorum şimdi. O ulan o kadarcık şeyden 2M geldi. Güzel.
Ben kendi görüşlerimi değerlendireceğim videonun sonunda. <clears throat> Ay bu sigara öldürecek beni. Kendi görüşlerimi değerlendireceğim. O şekilde siz de artık gerekeni söylersiniz. Şöyle tel diyelim. Bunları da atıyorum, hiç uğraşmayacağım. Bunlar da zaten ne geç galiba. Evet, 2.5 da buradan geldi. 28 280. Bunları not aldım. Dediğim gibi düşenler, şimdi ben bir kaba taslak söyleyeceğim. Zaten altta gerçeğini yazacağım. Ne kadar düşmüş, ne kadar düşmemiş. Toplam 7M gibi bir para aldık çöplerden. Aynen 2.5, 3.5 daha öyle. Hani 7M gibi civarında bir para aldık. Ya da 8M diyeyim, yanlış söyledim. 8M civarında bir çöpten para aldık. Düşen parayı da söyleyeyim size. Yerden düşen para da 7M civarıydı zaten. Onu da yazacağım hepsini. 7M, 8M. Ondan sonra çıkan pot 2060 tane mavi pot çıktı. 2060 tane mavi pot çıktı. Şu, özür dilerim. Şurası. Toplam kestiğimiz moba bakalım. Notumuzu düşmüştük zaten. 62K 783. Yani 62K 783, yani 62.783 canavar varmış biz kesmeden önce. Bu moblara yani 62.783'ün üstüne ne koymuşuz? Toplam 66.542, yani toplam 3759 tane kesmişiz Apost. Apost'un canını okumuşuz fakat Genie ile bırakılacak bir yer mi? Değil. Kesinlikle değil artık, onu da söyleyeyim. Çok merak ediyordum Salamander falan hani high class'larda ne atıyor diye. Çünkü internette yalan yanlış apostlarda bayağı bir bilgi vardı. Bunu görmek istiyordum. Dediğim gibi pek bir gelir elde edemedik maalesef. Hani düşen potu işte satarsanız 7K'dan filan. O bile para etmiyor. 2K bir pot düşmüş zaten. Yani çıkardığımız miktarı yazacağım şimdi sağ alta. Dediğim gibi pek yararlı bir slot değil. Elle bırakılacak. Yani elle güzel gider orası. MP rek olduğu için pot harcamazsınız. Hiçbir kaybınız olmaz zaman dışında. Potunuzu kasıp pot satarsınız. Yanına düşen high class itemlerde cabası olur. Bu arada ben 100K ve üzerini topladım yine. Hani bilgisayar başında olmadığım için ve sabahları bırakamıyorum. Çünkü geceleri bırakıyorum. Benim işim çok yoğun olduğu için sadece geceleri yoğunluğum azalıyor. Ve geceleri bu videoyu işte videoları bu şekilde çekiyorum. O yüzden çok uzun çekemiyorum, kusura bakmayın. Yani 13 saatlik Apost Farm'ında elde ettiğimiz tutarlar pek de iç açıcı değil maalesef. Genie ile değil, elle kasılmalık bir yer. Yani Genie'nize yazık, bırakmayın. Zaten bana çok PM geldi. Yok orada bırakılmaz kardeşi, Genie'ne yazık diye. Gerçekten öyle. Ben denemek için yaptım. Hani siz <laughs> denemeyin, evde denemeyin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.